والمرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات. على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات. على أكمل العالمين سيدنا محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim bi kıraati Kur'anil azim ve afanna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey ulu Allah'ım, şu anda okunan Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i, esnasında getirilen salatu selamları dergâh-ı izzetinde noksansız, rızana uygun şekilde kabul ve makbul eyle. Ya Rabbi, okunan bu Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecr-ü mesubatı, evvelen bizzat Hazreti Kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhuna hediyeledik, vasıl eyle. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem ve Havva anamızın da ruhuna hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, Hazreti Adem ve Peygamberimiz arasında gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin de ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Tüm peygamberlere ve peygamberimize tabi olan ümmetlerin ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, peygamberimizin ehli beytine, ashabına, tabi'in, tebe-i tabi'in, bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm ihvanın dinin de ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle.
Ya Rabbi bu kutsal vatanımızı şehit kanlarıyla sulayarak bize emanet eden devlet büyüklerimize ve şehitlerimizin ruhlarını da şad eyle. Ya Rabbi bu kutsal mekanları bize emanet edip bu dünyadan göç eden tüm şehitlerimizin, gazilerimizin de ruhlarına hediyeledik, kabul eyle. Ya Rabbi bu vatan üzerinde dinimizi bize kadar ulaştırıp gayret ederek, Kur'an'ı okuyarak, ezberleyerek günümüze kadar ulaştıran tüm huffazın, alimlerimizin, şehitlerimizin de ruhlarına hediyeledik, vasıl eyle. Ya Rabbi şu dünya hayatında yaşıyoruz. Senin rızanı kazanabilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi uzaktan yakından teşrif buyurup bu programın hazırlanmasına vesile olan derneğimize, emeği geçen tüm kardeşlerimize, okuyanlara, amin diyen şu cemaatimize, televizyon başında amin diyen dinleyen kardeşlerimizin de tüm geçmişlerinize bağışlıyoruz, kabul eyle. Ya Rabbi şu dünya hayatında Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlayan, peygamberi tanıyan, onun sünnetiyle yaşayan kullardan olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi şu dünya hayatında rızanı kazanabilme konusunda nefsimize uymadan, şeytana uymadan sadece senin rızanı kazanabilmek için gayret gösterenlerden olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi şu Kadırga yaylasında şu anda toplanarak gerçekten bu niyetle senin rızanı kazanabilmek için buraya kadar koşup gelen şu kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Ya Rabbi şu dünya hayatında bizleri şu dünyanın güzelliğiyle yaşayarak ahirette cennetine, cemalullahına ulaşacak olan kullarından olmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi şu Ramazan ayı hürmetine bizleri meccanen affeyle. Ya Rabbi şu dünya hayatında sağlık, sıhhat, afiyet, helal rızıkla beslenerek sana kul olmayı, sana ibadet etmeyi, yolundan sapmamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi dünya hayatında sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde eşimizle, çocuğumuzla, kardeşimizle, komşumuzla sağlık içerisinde şu dünyayı değerlendiren, rızanı kazananlardan olmayı cümlemize nasip eyle.
Ya Rabbi vatanımıza, devletimize, ezanımıza, bayrağımıza göz dikmiş olan şer güçlere fırsat verme ya Rabbi. Birliğimize, dirliğimize göz dikenlere fırsat verme ya Rabbi. Kurmuş oldukları hile, desise, hile planlarını kendi aleyhlerine reddeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere birlik, dirlik, huzur ve sükun nasip eyle. Ya Rabbi birlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi birbirimizi sevmeyi, saymayı, kardeş olmayı, insanca yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi yeryüzünde zulüme uğramış, sıkıntı çeken, zulüm altında inleyen kardeşlerimize de kolaylıklar, yardımlar nasip eyle ya Rabbi. Zulmedenleri de zulümlerinden vazgeçmeyi nasip eyle. Şayet vazgeçmiyorlarsa en iyi durumu sen biliyorsun. Sana havale ediyoruz. Ya Rabbi onlara da hidayetler
Evet, Oğuz Köyleri Dernekleri Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Kadırga'da ikinci iftar programımızın son dakikaları sevgili izleyenler ve şu anda yanımızda dernek başkanı Sayın Kazım Zıp var.
sağlanmasını cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi dünya üzerinde huzur sağlama konusunda bizlere de düşen görevi yerine getirmeyi cümlemize nasip eyle.
Ve gördüğünüz gibi insanlar şu anda iftara çok az bir kala yemeklerini almak için sıraya girdiler. Ve içeride Mevlid-i Şerif okundu, dualar yapılıyor ve birazdan iftarımızı Kadırga Yaylası'nda açacağız.
Ya Rabbi elimizi sana açtık, senden istiyoruz. Ancak sana ibadet eder, senden yardım bekliyoruz.
Sayın Başkanım neler söylüyorsun? Gerçekten güzel bir organizasyondu.
Ya Rabbi tüm istek, dileklerimizi sana arz ediyoruz Ya Rabbi.
Şimdi gelen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Komşularımıza, akrabalarımıza, diğer obalara seneye daha güzelini yapmaya çalışacağız.
Her şeyin hayırlısını cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi bizleri şu dualardan mahrum eyleme.
Bütün obalara, bütün Şalpazarı, Beşikdüzü, Vakfıkebir, Tonya, Eynesil'deki burada yaylası olan tüm arkadaşları, dostları, akrabaları önümüzdeki yıl buradaki 3.
Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi şurada emeği geçen, şurada ne kadar çalışan, gayret gösteren, televizyonuyla bizleri televizyona aktaran
iftarımıza bekliyoruz.
İftarımıza çok az bir zaman kaldı.
kardeşlerimize, emeği geçen şurada cemaatimize, bu iftar sofrasında ikramı ikram edecek olan kardeşlerimizin de geçmişlerine rahmet eyle.
Biz Sayın Dernek Başkanımız Kazım Zıp'a, emeği geçenlere, bu güzel yaylada, bu tarihi mekanda, bu güzel oruç ayında, Ramazan ayında bu iftarı düzenleyip de sevap kazanan herkese teşekkür ediyor ve saygılar sunuyoruz.
Bizlere de sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle.
Ekranları başındaki tüm izleyenlerimize Kadırga'dan selamlar gönderiyoruz.
Daima rızanı kazanarak gönülden sana inandık, sana
Sayın Başkanım son olarak izleyenlerimize ne söylüyoruz?
Katılan ve izleyen tüm dostlara, arkadaşlara, akrabalara teşekkür ediyoruz.
teslim olduk. Ya Rabbi senden istiyoruz şu Kadırga Yaylası'nda bizlerin duası kabul olunarak buradan
Hepsine sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Kaçkar TV aracılığıyla Kadırga'da ikinci iftar programında sizlerle beraber olduk.
ayrılmayı cümlemize nasip eyle. Dualarımızı fetekabbelaha rabbuha kabulün hasenun sırrına mazhar eyle.
Kaçkar TV Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Bey'e, tüm çalışanlarımıza ve burada bizimle beraber tüm dostlarımıza Kadırga Yaylası'ndan selamlar, saygılar gönderiyoruz.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.
Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz ve Kadırga'da şimdi iftar vakti efendim. Hoşçakalın.
Bu asim.